Selam. Bu videoda, daha doğrusu bu ekstra örnek videolarında bir formülün temel kullanımından ziyade bir işi nasıl yaptırırız, bazen bir bazen birkaç formül kullanarak bunun örneklerini göstermeye, anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu ilk videonun konusu eğer formülünde joker karakter kullanımı. Şimdi bazı formüllerde, örnek sumif, e-topla ya da countif, eğer say formüllerinde kullanabiliyoruz joker karakteri. Şöyle hemen örneğini göstereyim size. Geldim. E-topla ile şunu toplasın istiyorum. Eğer bu göstereceğim aralıkta hücre içerisinde T R ifadesi geçiyorsa, nerede olduğu önemli değil. Başında olabilir, ortasında olabilir, sonunda olabilir. Karşısındaki rakamları toplasın istiyorum. Eşittir e topla dedim. Ola ki İngilizce kullanıyorsan sum if dedin. Aralık neresidir, nereye bakacağım dedi. Bu aralığa bakacaksın dedim. Noktalı virgülümü koydum. Burada neyi arayacağım dedi. Şimdi kriter söyleyeceğiz. Joker kriter söyleyeceğiz. Tırnak açtım. Yıldız simgesini kullandım. T R yazdım. Tekrar yıldız simgesini kullandım ve tırnağı kapattım. Yani başında e, ya da ortasında herhangi bir yerde T R ifadesi varsa bunları toplamasını istiyorum. Noktalı virgülümü koydum. Hangi aralığı toplayacağım dedi. Değerlerin bulunduğu hücre aralığını seçtim. Parantezimi kapattım ve Enter'a bastım. Bu da bana iki yüz elli sonucunu getirdi. Şöyle hemen kontrol ediyorum. Şurada bir T R ifadesi var. Karşısında on yazıyor. Şurada bir T R ifadesi var. Bunun karşısında seksen yazıyor. Yine şurada bir T R ifadesi var. Bunun karşısında yüz altmış yazıyor. Şuraya baktığınızda iki yüz elli bizim toplamımızı görüyorsunuz. Demek ki bu işi başardık. Eğer say formülünde kullanmak istersem eşittir. Eğer say diyorum yine. Nereye bakayım dedi. Bu aralığa bak dedim. Noktalı virgülümü koydum. Yine koşulum bir joker karakter, yani T R ifadesini aratacağım. Tırnak içerisinde yıldız T R yıldız dedim. Parantezimi kapatıp Enter'a bastığımda üç karşılığını, çok özür dilerim, burada tırnağı kapatmayı unuttum. Enter'a bastığımda üç karşılığını getirdi bana. Yani T R ifadesi burada geçiyor birinci satır. T R ifadesi burada geçiyor ikinci satır. T R ifadesi burada geçiyor üçüncü satır. Eğer formülünde ise bu şekilde bir kullanıma maalesef müsaade etmiyor Excel.
O zaman alternatif bir yöntemle içerisinde T R geçenleri nasıl buldurabilirim? Şimdi benim örneğim şöyle, hemen anlatayım size yapmak istediğimi. Ee, yine hücrenin içerisinde T R, N, F R gibi ifadeler var. Şunu istiyorum, buraya yazdığım formül kopyalandığında e, eğer hücrede T R geçiyorsa burada Türkçe yazsın, İngilizce geçiyorsa İngilizce yazsın, N ifadesi geçiyorsa, F R ifadesi geçiyorsa da ilgili satıra F R yani Fransızca yazsın istiyorum. Şimdi eğer de joker karakter kullanamayız dedik, o zaman ne yapacağız? Alternatif bir çözüm yöntemi bulmamız lazım. Şu MBUL yani search formülünü kullanarak bu hücrede T R ifadesi var mı yok mu bunu tespit edebilirim. Eşittir MBUL, eğer İngilizce kullanıyorsan search dedin, eşittir MBUL, parantezini açtın. Formülün temel iki parametresi var. Birinci parametrede neyi aradığımızı soruyor. Biz de diyoruz ki T R ifadesini arıyorum. Tırnağımı kapattım. Bunu nerede bulayım dedi. Şu hücre aralığını gösterdim. Formülün üçüncü parametresini kullanmıyorum. Başlangıç sayısı parametresini. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. Bana dedi ki üçüncü karakterde başlıyor senin aradığın değer. Aşağı yönde kopyaladım. Bakınız değer ifadesi gelen yerlerde T R ifadesi yok ama T R ifadesi olan yerlerde karşılığını sayı olarak döndürdü. Şimdi bunu eğer formülüne entegre edeceğim ama eğer de doğru yanlış, true false esasına göre çalışıyor. O zaman bir kontrol daha yaptırıyorum. Bu defa yan taraftaki hücrede e sayıysa yani is number formülünü kullanacağım. Eşittir. E sayıysa dedim, parantezimi açtım. Yan taraftaki hücre değerini gösterdim ve enter'a bastım. Formülü aşağı yönde kopyaladığımda doğru ifadesini gördüğüm yerlerde T R ifadesinin olduğunu anlamış oldum. Yanlış yazan yerlerde ise T R yazmıyor. Şimdi her iki formülü de eğer içerisinde birleştirerek kullanırsam şuradaki durumu çözeriz gibi geldi bana. Eşittir eğer dedim, parantezimi açtım. Hemen ardından e sayıysa formülümü yazdım. E sayıysa, ney e sayıysa MBUL ile devam ediyorum formülü yazmaya. Metin bul dedi. Neyi arasın? Şuradaki T R ifadesini arasın. Şimdi bu formülü kopyalayacağız. Dolayısıyla bir sabitlemeye ihtiyacımız var. F dört tuşunu kullanarak Excel'de biliyorsunuz hücre adreslerini sabitleyebiliyoruz. F dört tuşuna bastım bir kez. Bu mutlak adres yaptı. Ben satırın sabit kalmasını istiyorum. Tekrar bastım. dokuzuncu satırı yani şu satırı sabitlemiş oldum. Yani yana doğru çektiğimde N ve F R ifadeleri gelecek.
Noktalı virgülümü koydum. Bunu nerede bulmamı istiyorsun dedi. Bunu şu hücrede bulmasını istiyorum. Yani B on hücresinde. Hemen burada da bir sabitleme yapacağım. Hücreyi sağa doğru kopyaladığımda sütun sabit kalsın istiyorum. Dolayısıyla burada B'nin önüne getirmeliyim dolar simgesini. Şimdi şunu demiş olduk. Eğer e sayıysa, yani T R ifadesini bulursan ve gelen sonuç bir sayıysa bana doğru, yani true diyecek burası. Parantezimi kapattım MBUL formülü için. Tekrar parantezimi kapattım ESAYIYSA formülü için. Şimdi eğer'in devamına geliyorum. Noktalı virgülümü koydum. Şunu diyorum. Eğer burada bir sayı geldiyse şu ifadeyi yaz. Yani Türkçe ifadesini yaz. Hemen burada da satırımızı şöyle sabitledik. Sayı gelmediyse, yani yanlış ifadesi geldiyse bu durumda hücreyi boş bırak, yani tırnak tırnak diyerek parantezimi kapattım. Enter'a bastım. İlkinde Türkçe ifadesini yakaladı. Fonksiyonu, formülü aşağı doğru kopyaladım. Şurada, burada ve burada gördü. Şimdi mesele şu. Acaba diğerlerini yakalayabildim mi? Formülü yana doğru çektim. Şöyle komple hepsini birlikte aşağı yönde kopyaladım. N ifadesini gördüğü yere İngilizce, F R ifadesini gördüğü yere de Fransızca yazdım. Dilerseniz fonksiyon formülü bir kez daha yazalım pekiştirmek adına. Eşittir eğer formülüyle başladım. Hemen ardından e sayıysa, yani e, is number formülüyle devam ettim. Ve neyi arayacağım, arayacağım burada, neyin sayı olmasını bekliyorum. T R ifadesi varsa bu T R ifadesini burada bulabilmek için MBUL yani search fonksiyonunu kullandım. Neyi aradığımı sordu. Şu ifadeyi arıyorum dedim. Dikkat, burada tırnak içerisinde elle T R de yazabilirdim. Ama yana doğru kopyalayacağım için tüm değerleri kendisi e, dinamik olarak getirsin istiyorum. Burada sabitleme yapmaya ihtiyacım var. Formülü aşağı yönde kopyaladığımda bu T R ifadesinin bulunduğu dokuzuncu satır sabit kalsın isterim. F dört tuşuyla yapıyorum bu sabitlemeyi. F dört tuşuna bir kez bastım. Bu mutlak adres yaptı. Bir kez daha bastım. Dolar simgesi dokuz rakamının önüne geldi ve dokuzuncu satırı sabitlemiş oldum. Bir hatırlatma, az önce unutmuş olabilirim söylemeyi. E, notebook kullanan arkadaşlarım için söylüyorum. Ola ki F dört tuşuna bastınız, çalışmadı, işte sesi açtı, ekranı kararttı vesaire. O zaman F N tuşuyla birlikte, yani fonksiyon tuşuyla birlikte F dörde basmalısınız, aklınızda olsun.
Devam ediyorum. T R ifadesini bul dedik. Noktalı virgülümü koydum. Bunu nerede bulmamı istiyorsun dedi. Ee, bunu B on hücresinde bulsun istiyorum. B on hücresinde bul dedim. Şimdi burada da bir sabitleme yapmaya ihtiyacım var. Formülü sağa doğru kopyaladığımda B sütunu sabit kalsın istiyorum. O zaman F dört tuşuna bir kez bastım. Bu mutlak adres. Bir kez daha bastım. Satırı sabitledim. Bir kez daha bastım. Şu anda sütunu sabitlemiş oldum. Kuralımız şu bu e, hücre sabitlemede. Dolar simgesi neyin önüne gelirse orayı sabitliyor. Eğer bir harfin önündeyse sütun, bir rakamın önündeyse satır sabitlenmiş oluyor. Formülün üçüncü parametresini kullanmıyorum. Parantezimi kapattım MBUL için, parantezimi kapattım ESAYIYSA fonksiyonu için. Noktalı virgülümü koydum. Şöyle varsayarak devam ediyorum. Eğer şu içerideki fonksiyon doğru dediyse, yani true sonucunu döndürdüyse bunu yaz. O zaman bu Türkçedir. Hemen sabitlememi yapıyorum. Yine burada satırı sabitlemeliyim. F dört tuşuna bir kez bastım, mutlak adres. Bir kez daha bastım, satır sabitlendi. Noktalı virgül koydum. Şu anda da şunu diyeceğim. Eğer ESAYIYSA formülü yanlış dediyse, yani T R ifadesini bulmadıysa tırnak tırnak, yani hücreyi boş bıraksın istiyorum. Eğer formülümün de parantezini şu şekilde kapattım. Enter'a bastım. Daha sonra formülü önce sağa, ardından ilgili aralık boyunca aşağı yönde kopyaladım ve şu sonuçları karşımıza getirdi. Ee, niye önce sağa sonra aşağı kopyaladın diyenler için çapraz kopyalama, yani şöyle çapraz kopyalama yapamıyoruz Excel'de. Dolayısıyla önce aşağı sonra sağa ya da önce sağa sonra aşağı yönde kopyalama yapmalısınız. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı olur. Ee, bu ya da buna benzer konularda sorularınız var ise yorumlarda iletebilirsiniz. Teşekkür ederim ilginize, sabrınıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.